Yaklaşık 3 yıl önce mide kanseri tanısı konan 81 yaşındaki Nurten Erol, ameliyat ve kemoterapi süreçlerinden duyduğu endişeler nedeniyle tedaviyi kabul etmedi. Erol'un tekrarlayan mide kanamaları, kusma ve ağrı şikayetlerinin dayanılmaz hale gelmesi üzerine Erol Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne başvurdu. Gastroenteroloji cerrahisi uzmanı operatör doktor Sadık Keşmer tarafından tetkikleri yapılan Erol'a tüm hayati risklere rağmen ameliyatın gerekliliği anlatıldı.
Hasta bize ciddi bir mide kanaması şikayetiyle geldi. Bizi tekrar değerlendirdik. Hani ameliyat dışında da herhangi bir şey öneremedik kendisine. Biraz ikna sürecimiz oldu.
Midesi tümörün etrafındaki lenf bezleri ve kalın bağırsağın yaklaşık 30 santimetrelik kısmı tek parça halinde çıkarılan yaşlı kadın sağlığına kavuştu.
Yok, kanser varmış. İlla Allah dediler. Yok hanım dedim, yaşlıyım, ölür giderim, ne alacaksınız? Da işte ölmedim, 3 sene geçti. Allah razı ola. Sadık Bey'in sayesinden çok şükür rahata kavuştum. Bir gece yoğun bakımda yattım. Ne kadar rahat yatmışım. Birileri değil ki işte bir ameliyat olacak. Ben deyim ben yarın bugün ameliyat olacağım. Meğerse ben ameliyat olmuşum.
Operasyon hakkında bilgi veren gastroenteroloji cerrahi uzmanı operatör doktor Sadık Keşmer ve cerrahi onkoloji uzmanı operatör doktor Serkan Yılmaz, Nurten Erol'un bundan sonra daha sağlıklı bir hayat süreceğini söyledi.
Hastamızın tümörü patoloji incelemesinde 20 santim olarak ölçüldü. Hastamızın bundan sonraki süreçte çok daha sağlıklı olabileceğini, daha onu güzel bir ömür beklediğini düşünüyoruz.
Ameliyatımız başarılı geçti. Postop dönemde de herhangi bir problem olmadı. Hastamız kontrollerine gelmekte, yiyip içmekte bir problemi yok.
Öte yandan işitme kaybı ile ilgili açıklamalarda bulunan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde görevli kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Öner Sakallıoğlu, işitme kayıplarının birçoğunun ameliyatla ya da diğer yöntemlerle tedavi edilebildiğini kaydetti.
İşitme kaybı genelde hastaların işitmesinin az olmasını ifade etmesiyle ortaya çıkar. Çocuklarda ve yeni doğan daha küçük bebeklerde bu pek mümkün olmasa da orada da yapılan çeşitli testlerle bu işitme kaybı ortaya çıkarılabilmektedir. Belki de en önemlisi işitme kaybının tedavisinin olmayacağı, mümkün olmayacağı yönünde bir görüş genelde hakim olmaktadır. Fakat bu doğru değildir. İşitme kayıplarının çok büyük bir kısmı tedavi edilebilmektedir. Gerek ameliyat yöntemleriyle, gerek tedavi yöntemleriyle, ilaç tedavileriyle işitme kayıplarının çok büyük bir kısmı tedavi edilebilmektedir.